Şimdi öncelikle yepyeni bir Tepkikolik bölümüne hoş geldin.
Hoş buldum efendim.
Hiç konuşmayacaksın diye çok korktum. Kafa salladı ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz. İlk olarak şunu soracağım. Instagram'da aktif misin? Aktif olarak kullanıyor musun Instagram'ı?
Ara ara. Çok okumam yazmam olmadığı için bayan arkadaşlarımdan rica ediyorum.
Hı.
Giriyorlar, bakıyorlar.
Hı. Senin teknolojiye çok aran yok. Değil mi?
Hiç yok.
Hiç yok.
Hiç yok. Yes, no, meşaz.
No meşaz mı?
Abi yes var ya, bir yes, bir no, bir de meşaz. Abi onu vermesin.
Anladım anladım. Özellikle kadınların sosyal medya hesaplarına birçok ilginç ve hatta çirkin mesajlar geliyor.
Fazlasıyla.
Yani hem yaptığın meslekten dolayı da kötü mesajlar illaki geliyordur diye düşünüyorum.
Ya mesleğimi farklı düşünenler var.
Var. Sen biliyorum ki çok fazla takip etmiyorsun zaten bu mesajları ama bugün senin de konsomatrislerin Instagram'ına ne tarz D M'ler geliyor, ne tarz özel mesajlar geliyor, bunlara bakacağız ve bunları sen yorumlayacaksın kendine gelen mesajları.
Evet, etmiyorum. Evet, tamam, okey.
Duygu sana sesli olarak okuyacak, sen de bunu yorumlayacaksın. Arada okurken telefonuna bakıyorum, okuyormuş gibi.
Aa, tamam, meşaz gelmiş.
Anladın mı?
Dur bakayım. <laughs> Allah göstermesin lütfen, buradan gene herkese sesleniyorum. Kimse bana pavyona başlamak istiyorum kelimesiyle gelmesin. Denemedim, yapmak istemem. Çünkü Yaradan'dan korkarım. Rabbim hiçbirimizin evlatını gene gene üstüne basarak söylüyorum. Hiçbirimizin evlatını düşürmesin. Yeni düşenleri de Rabbim tezelden kurtarsın. Ben bu alemi bekçiliğini etmeye devam ediyorum.
Ben de amin diyeyim bunun <laughs> üzerine, amin diyelim hep beraber, evet.
Amin. <laughs>
Şimdi ilk mesaj kesin verdin abla. Müdürüm ile atmışım. Yani müdürüm ile Yalıkent bana hayırlı olsun. Hani dükkanımı tanıtıyorum.
Hı.
Bir başka erkekle attığım zaman kesin bunun da cinsel e, hayatı var. Bundan da masa kazanıyor. Bu yüzden de onu reklam ediyor falan. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi ya?
Olamaz tabii ki de. Evet, sıradaki yorum.
Selam. Bir gece kaç? Fiyatın kaç? Bir gece kaç? E, konsomatris değil, e, eskort gibi gören insanlar.
Hı. Evet. Konsomatrislikten eskortluğa geçiş yapan çok kişi var mı? Var.
E, eskortluktan konsomatrisliğe geçen de var.
Hı.
İki işi cidden yürüten de var.
Okumam yazmam çok gelişkin olmadığı için, teknolojiyle de aram olmadığı için bu aradan şimdi cevabını vereyim.
Hı.
İdare etsin durumu. Arada meşaz yazsın gene. <laughs>
Of. Bu çok kötü ya.
Ne oldu kız?
Sevişmeni izlemek için elli bin T L gönderirim istediğin hesaba.
Bu gelen çirkin tarzda yorumlardan bir tanesi.
Bunları görünce cidden çok üzülüyorum, sinirleniyorum.
Hı.
İnsanlar neden böyle yani konsomatrisliği e, çok özür dileyerek söylüyorum, eskortluğa bağlıyor, anlayamıyorum. Çok çok farklı iki meslek cidden. Ben muhabbetimi satıyorum. Ama bu tarz mesaj midemi bulandırıyor cidden.
Eyvallah. Aleyküm selam. Sen nasılsın? <laughs>
Selam canım, şu anki yerin neresi geleceğim de canım ben benimle ilgilenmeni isterim. Bir de hmm, şöyle bir gülücük.
Ha, normal gülücük.
Değil. Bu piç gülüş resmen.
Ee, ha.
Yani bu diyor ki yani resmen geleceğim ama benim masamda hani benimle ilgileneceksin, beni öpüp koklayacaksın falan. Hiç cevap bile vermemişim.
Ya adam öyle bir şey yazmamış ki.
Ama onu anlatıyor.
Sen kafandan yok koklama, yok bir şey atıyorsun.
Ama adam direkt yani onu belirtiyor.
Neyse sen daha iyi bilirsin gerçi.
Tabii ki de canım.
Ben nereden bileceksem iddialı bir şey yok.
Şu gülüş var ya gülüş. Nerede görsem tanırım.
Evet, beni çok merak edip çok sorular e, içerisinde olan bir kadınım. Bazen cevap vermiyorum çünkü çok yorucu sorular soruyorlar. Neden mi? Yüzde sekseni de beklentili olduğu için. Bu yaştaki koca karıyla bile uğraşıyorlar.
Hayvan. <laughs> Bana böyle gelin ya. Cidden hayvan gibiyim ama. <laughs>
Kesinlikle paraya karşıyım çünkü en güzel parayı elhamdülillah ben kazanıyorum.
Ne kadar tatlısın ya.
Ya tatlı demesin bana, hakikat mi dedi. Teşekkür ediyorum. Evet, akito şekeri bir kadınım. <laughs> Ay şey, tabii ki ha uşağım sana geldim falan diyor şimdi Lazlar, Laz müşteri, her memleketten müşterim var.
Böyle beğendiğin şiveler var mı abla ya? Mesela gittin bir masaya oturdun.
Köpeğin kölen olmak istiyorum. Lütfen yalvarıyorum. E, bu tarzı var o kadar çok ki işte. E, senin üstüne para vereyim. İşte ayaklarını yalayayım. Yalvarırım. Ayak numaram otuz altı fark ediyorum bilmem ne.
Allah hepimizin yardımcısı olsun. Evet, yoruldum mu? Yoruldum.
Hayat yordu değil mi abla?
Evet, özellikle bu alem iki katı yordu. Çünkü farklı farklı karakter, farklı düşünceler, insanları tartmaktan yoruldum. İnsanları idare etmekten yoruldum. Oynamaktan, sadece oynamaktan yorulmadım. İnsanlar yordu ama hayat bir şekilde devam ediyor.
Emeklilik ne zaman?
Yok. Geçen çok güzel gittiği yere kadar diyeceğim ama tabii kendime bir şey koydum son nokta.
Ölene kadar mı abla?
Kısmet olursa beş sene.
Güzel.
Ee, emeklilik dedin. Geçen TikTok'ta beni bir tane sazcı kardeşim aradı.
Hı.
Kirli abla müsait misin? Müsaitim. TikTok'a bir yazmışlar. H Y T'li Dilek abla helal olsun sana diye. Yani hayranlarım artık düşü.
Ha, E Y T'li.
E Y T'li be vurmadı, E Y T de vurmadı.
<laughs> Vurmadı mı?
Vallahi vurmadı.
Yazık olmuş. Neyse beş sene artık bakacağız diyorsun.
<laughs> Aynen inşallah. Hem S S K'dan emekliyim hem de ondan emekli olabilirim.
Bir şey rica etsem olur mu? Cidden sizin gittiğiniz yerlere ben gidemiyorum maddi durumumdan dolayı. Bana video atma şansınız olur mu WhatsApp'ta paylaşsam havam olsa millete.
Ben şimdi senin mantığını anladıysam bu adam yine olta atıyor. Böyle bir şey aslında yok. Sadece senden video istiyor.
Numara.
Değil mi? Numara.
Numara. Tabii canım ben ona video açacağım WhatsApp'tan. O da bana WhatsApp'tan yürüyecek. Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Bu kadar mı? Şimdi
Daha yok muydu ya? <laughs>
son olarak buradan sana çirkin, kötü mesaj yazan arkadaşlara kameraya bakarak ne söylemek istersin küfür etmeden?
Küfür etmeden.
Evet.
Size öyle bir şeyler söylerdim ki. Ama maalesef bu kanal bunu istemiyor.
Teşekkür ederim.
O yüzden ön yargılarınızı kendinize saklayın.
Ee, iyi şey yazan e, hayranlarıma buradan hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kötü şey yazanlara da şuradan şunu söylemek istiyorum. Kötü söz sahibine yakışır.
Hı.
Bir kulağımdan girse bir kulağımdan çıkma şansı bile yok. Kötü yazana da saygı duyuyorum. Buradan hepimize başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Alkışlarla bitiriyoruz.